Amerika Birleşik Devletleri'nin tüm zenginliğinin nereden geldiğini hiç merak ettiniz mi? Amerika'nın neden bu kadar zengin olduğunu öğrenmek için videoyu izlemeye devam edin. İlginç Detay kanalına hoş geldiniz. İyi seyirler. Amerika, özgürlüklerin ülkesi, zenginlerin yurdu. Amerika Birleşik Devleti nominal gayri safi yurt içi hasılatı ve net servet açısından dünyanın en büyük ekonomisi olmak için bu kadar sağlam bir serveti nasıl biriktirdi? Bazıları Amerika'nın zenginliğinin en eski serbest piyasa veya en uluslararası para birimi olmasının veya böylesine karma bir ekonomiye sahip olduğunu söylüyorlar. Bunun bir rolü var mı? Yoksa Amerikalılar daha mı çok çalışıyorlar, yoksa daha mı az vergi ödüyor? Belki de Amerika'nın en büyük ithalatçı ve en büyük ikinci ihracatçı olduğu gerçeğidir. Yoksa demokrasiden mi? Yoksa ikinci en büyük satın alma paritesine sahip olmasından mı? Sonsuz seçenek ve hatta daha doğru cevaplar var. Hadi Amerika'yı bu kadar zengin yapan yeniliklere odaklanalım. bir. Doğal kaynaklar. Amerika'nın iki bin on beşte doğal kaynaklarının tahmini değeri kırk beş trilyon dolar ile doğal kaynakların tahmini değer sıralamasında yedinci sırada yer aldı. En büyük kaynaklarından biri enerji üreten petrol ve gaz rezervleri olup Amerika'yı enerjiden bağımsız hale getirmektir. Başkasının pahalı yakıtına bel bağlamama avantajına ek olarak onlar en büyük petrol ve doğalgaz üreticileridir. Diğer ülkelerin doğal kaynakları kamulaştırdığı yerlerde Amerika toprak ve maden haklarının özel mülkiyetine izin verir. Bu durum doğal kaynaklara erişmenin hızlı gelişmesine yardımcı olur. iki. Savaş büyük bir iştir. Savaş tüm zamanların en eski işlerinden biridir. Amerika için bundan daha doğru bir şey olamaz. Amerika Savunma Bakanlığı iki bin on beş yılı itibariyle üç nokta iki milyon çalışanı ile dünyanın en büyük işvereni. Bu ülkeye vergi ödemek ve harcamak için maaşları olan çok sayıda çalışan tüketici eder. Bu devasa iş gücü için üniforma, ekipman, barınma, ulaşım, yemek ve iletişim görevi var. Bütün bunlar iş fırsatları yaratıyor. üç. Engelsiz iş gücü piyasaları. Amerika işçiler ve eğlenceler arasında mükemmel bir erişim kolaylığına sahiptir. İş arama sürecini zorlaştıran, kısıtlayıcı iş gücü düzenlemeleri veya devlete ait işletmeler yoktur. Ayrıca personeli karmaşık hale getiren ve bir ülkede sanayi kuran şirketleri erteleyebilecek büyük sendikalara da sahip değiller. Bu durum işverenleri ülkede tutar ve bu da ekonomiye katkıda bulunur. dört. Girişimcileri teşvik eden sistem. Amerika uzun zamandır bir fırsatlar ülkesi olarak tanımlanıyor ve insanlar zengin olmak için gidiyorlar. Bu doğru olabilir veya olmayabilir. Ancak insanları gördükleri her fırsatı değerlendirmeye ve bundan bir iş çıkarmaya teşvik eder. Girişimci bir kültüre teşvik etmek Amerikan ekonomisi büyümesinin merkezinde yer alıyor. Amerika'nın kültüründe iş hayatında denemek ve başarısız olmak konusunda herhangi bir ceza veya damgalama yoktur. Birçok sektörde bitmek bilmeyen Amerikan başarı öyküleri bunu kanıtlıyor. Tabii ki para kazanmak için para gerekiyor ve Amerika'da finans sistemi girişimcilere bu şekilde yardımcı olmak için kurulmuş durumda. beş. Çalışma kültürü. Mükemmel kaynaklara ve diğer gelir biçimlerine rağmen Amerika gayri safi yurt içi hasılatının yüzde ellisinin gelir vergisinden geldiğini öğrenince şaşıracaksınız. Amerika'yı zengin tutmak için çalışan bir nüfus önemlidir. Amerika'nın çok çalışma ve uzun çalışma saatleri kültürü vardır. Almanya'da ortalama bir kişi yılda bin dört yüz saat çalışırken Amerika'da bu rakam yılda bin sekiz yüz saat. Bazı Asya ülkeleri iki bin iki yüz saatten fazla çalışıyor ancak Amerika için bin sekiz yüz saat yüksek bir süre. O E C D üye devletlerinin içinde Amerikan vatandaşları İsviçre ve Japonya'ya göre en yüksek ortalama hane ve çalışan gelirine sahip olsalar da servet eşitliği açısından sınıfın en iyisi değiller. altı. Buluş, yenilik ve bilimsel araştırma. Amerika birinci sınıf araştırma üniversiteleri söz konusu olduğunda ortalığı karıştırmıyor. Hepsi yeni işlere katkıda bulunan bilimsel atılımlara, teknoloji girişimlerine ve inovasyona katkıda bulunur. Üniversiteler ve iş dünyası arasında dünyanın dört bir yanından en iyi yetenekleri çeken büyük bir örtüşme var ve Amerika bu yetenekten kendi kazançları için nasıl yararlanacağını biliyor. yedi. İşletme içi rekabet. Amerika'yı bu kadar zengin tutan şeyin büyük bir kısmı kendi topraklarında rekabeti teşvik etmek. Merkezi olmayan siyasi sistem devletleri işletme ve mülk sahiplerinden yatırım için rekabet etmeye teşvik eder. Bu rekabet devletleri kaynaklarını ve vatandaşlarını gerektiği gibi korurken işletmeleri ve sakinleri çekmek için çalışan kendi vergilerini ve yasalarını belirlemeye zorlar. Bazı eyaletlerde gelir vergisi önermez veya sendikalı çalışma yasalarıyla sınırlar. Diğerleri üniversitelerdeki eyalet içi öğrenciler için kaliteli eğitim ve düşük ücretler sunar. Bu merkezi olmayan sistem gelişmiş ülkeler arasında benzersizdir. Ancak Amerika'nın nasıl zengin kaldığının ayrılmaz bir parçasıdır. sekiz. İmalat ve hizmetler. Topladığı tüm iş ve yarattığı istihdam ile Amerika'nın çok büyük bir tüketici nüfusu var. Bugün mega zincirler ve düşük gelirler arasında büyük bir fark olmasına rağmen bu genel tüketici gücünün Amerika'yı bu kadar zengin yapma üzerindeki etkisini tartışıyoruz. Tek bir ögeyi ihraç etmeden önce Amerika mal ve hizmet ticareti için en büyük iç pazara sahiptir. iki bin on sekizde toplam Amerika'nın ticareti dört nokta iki trilyon doları buldu. Batılı bir ulus için daha dikkat çekici olan dünyanın en büyük ikinci üreticisi olmasıdır. Bu nedenle tüketilen malların çoğu Amerika markalarıdır. Amerika küresel üretim çıktısının beşte birini üretiyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere.